Aslına bakarsanız önümüzdeki 4 hafta şu an dolu. Eğer uygun görürlerse 5. haftaya bunu planlıyorlar. Tabldot grubu, bu da bizim içimizde bulunduğumuz grup. Bu komitede, özür dilerim, komitede genellikle mekana gidildiği zaman mekanın fotoğraflarının çekilmesinden, mekan sahibiyle sıcak kurulmasından, mutfağa girilmesinden, eğer et veya balık varsa şoklayıcı odasına girilip bunların gözlemlenmesinden, hijyeniteden ve bunların bu tespitleri, bu gözlemleri, keşfe dair yazıları yazmaktan sorumlu siteye. Bir diğer grubumuz da mutfak grubu. Mutfak grubu da aslına bakarsanız işin perde arkası. Daha çok düşünce ve fikir odaklı. Yeni
Eskiden Uğur Dündar'ın yaptığı işi mi yapıyor mutfak grubu?
<laughs> evet, evet.
Girer diye mutfaklara Uğur Dündar.
Basar da.
Hijyenik mi diye kontrol ederdi, evet.
Evet. Mutfak grubu da tamamen aslında yeni fikirler odaklı, yeni yeni projeler düşünmek, oluşturmak ve bunun planlamasından sorumlu oluyor.
Evet. Şimdi böyle gayet güzel segmentlere ayırdık, bölümlere ayırdık grubumuzu.
Evet.
Bir yere giderken, menü grubu bu seçimi yaparken hedef olarak örneğin bir etnik bir lokantadan bahsediyoruz. Çin lokantası olsun hadi.
Hı hı.
Bu sizin bakış açınıza girmiyor değil mi? Türk odaklı olacak sizin bakış açınızdaki restoranlar.
Aslında bu coğrafyalara özgü olacak. Yaşadığımız coğrafya özgü.
Yani kriterler neler? Ne tür restoranlar seçiyorsunuz?
Tabii şimdi, tabii şöyle.
Biraz daha netleştirelim.
Şimdi tabii Çin ya da Uzak Doğu mutfağı yani pek düşüncemizde olmayan bir şeydir o aslında.
Hı? Bizim kültürümüzde olan şey değil tabii ki.
Evet. Biz aslında odağımız şu bizim. Şu coğrafyalarda, çünkü Anadolu gerçekten binlerce milletlere, binlerce ülkelere ev sahipliği yapmış. Ve nihayetinde gerçekten inanılmaz şekilde bir kültür mozaiği. Bu kültür mozaiğinde mutfak her geçen sene, her geçen yüzyıllarda daha da bir zenginleşmiş, daha da bir dolu, doygunluğa ulaşmış. Biz de tabii organizasyon, yani menü grubu da keşif öncesinde eğer bir nacizane bir tavsiye varsa o tavsiyedeki kriterlerimiz bir keresinde en önemlisi Anadolu coğrafyasında var olan ve gizli kalmış bir lezzet olmasını öncelikle bir belirliyor. Nihayetinde tabii bu beraberinde tavsiye edilen lokanta hani az bilinen ama çok gidilen. Yani atıyorum mesela işte Yeniköy'dedir mesela lokanta. Sadece Yeniköy civarındaki insanlar biliyordur ama tabii İstanbul çok büyük metropol. Kadıköy'deki bilmiyordur.
Az bilinen ve çok gidilen enteresan bir paradoksal durum olmadı mı?
Evet. Hayır, yani şöyle az bilinen diyorum ya işte hani İstanbul büyük bir yer.
Hı?
Hani
Lokal olarak oradaki yani yöre sakinlerinin bildiği bir yer.
evet, o Aras'ta diyelim ya da. Aynen. Aynen. Yani az biliniyor ama gerçekten yani çoğu insan tarafından
Evet. Hı.
Bilen,
sürekli gidiliyor.
Müşterisi çok var.
Bilen, evet.
evet, bilen de gidiyor.
Hı hı.
Nihayetinde zaten bizim sonradan Gurmeler grubundaki o arkadaşların da genelde önerdiği yerlerde bu tarz yerler oluyor. Ve karar veriliyor. Boş bir haftaya bu planlanıyor. O haftaki baş gurmenin önderliğinde.
Hı hı.
Evet.
Peki şeyi soracağım şimdi. Üyelerinize ilişkin biraz bilgi alalım. Profili nedir? Hangi meslek grubundan arkadaşlar var?
Hı hı. Hı hı. Tabii aslına bakarsanız başta biraz mühendis ağırlıklıydı bu grubumuz.
Hı hı.
Şimdi akademisyenler, doktorlar, ondan sonra eczacılar, bankacılar grubumuzun süsleyen profilleri.
İlk baştaki mühendisler mutfak mühendisiyiz demeye başlamışlardı değil mi?
Ha, birçok farklı meslek grubundan insan.
İlk birkaç ayda biz mutfak <laughs> mühendisiyiz.
Yani <laughs> evet, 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 evet.
Uyduruyorum tabii, böyle bir cevap vermeni zorluyorum seni, uyduruyorum. Şimdi böyle farklı gruplardan oluşmuş, kişilerden oluşmuş bir grup. Siz çevrenizdeki İstanbul civarındaki yerlere bütçenizden ayırdığınız kadarıyla, zamanınız olduğu kadarıyla gidiyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Peki Türkiye'nin dört bir yanında ne lezzetler var? Onlar için ne yapıyorsunuz?
Haklısınız. İşte İstanbul belki bu noktada inanılmaz bir platform. Ama biz önce tabii bu İstanbul'da başladı. Şu an Ankara'da da bir Sonradan Gurmeler grubu var ve onlar da bizim gibi her hafta toplanıyorlar.
Hı hı.
Yaklaşık 6 haftadır onlar da bir fiil Ankara'nın gizli kalmış lezzetlerini keşfediyor ve onlar da aynı şekilde sitemizde yazarak paylaşıyor. Tabii şu konuda çok haklısınız. Hani İstanbul'da olmayıp da gerçekten Anadolu'da çok farklı lezzetler var. Belki de yapılacak çok iş var bununla ilgili. Biz de bunun için işte Samsun, Antalya ve İzmir'de de bu oluşumu başlatmayı planlıyoruz. Bunun altyapıları hazırlanıyor.
Hmm. Merkezi Ankara mı?
Merkezi İstanbul.
İstanbul?
Aslında bunun da yine bu olayın bir merkezi, tabii çıkış noktası İstanbul.
Yani çıkış noktası İstanbul, İstanbul.
Evet, evet.
Ama İzmir'de ve Ankara'da da oluşumlar var şu an.
Ankara'da şu an aktif ama İzmir, Antalya ve Samsun'da da bu organizasyon planlanıyor. Şu an hazırlık aşaması.
Ya çıkış noktası çok güzel ama sizin hedeflediğiniz amaca, ereğe ulaşabilmeniz için elbette şu anda çok daha ilerlemeniz gerekiyor, grubunuzu büyütmeniz gerekiyor ki yoksa diyorsun ki Anadolu'nun unutulmaya yüz tutmuş, gün ışığına fazla çıkmamış yemekleri dediğimiz zaman bu iddiayı doldurabilmek için grup Anadolu'ya çıkacak ki yoksa İstanbul'da zaten Arasta bazında bile olsa popüler değil mi?
Tabii, tabii. Haklısınız. Haklısınız, evet.
Farklı lezzetleri derleyebilirsiniz.
Evet.
Aynen bir Ozan'ın yaptığı gibi Anadolu'yu gezer türkü derler ya.
Haklısınız. Doğru.
O açıdan şeyler bekliyoruz sizden. Çalışmalar bekliyoruz.
Tabii şimdi şöyle aslına bakarsanız <clears throat> Ankara ve İstanbul'da şu an faal olan grubumuz önümüzdeki aylar içerisinde yakın illere gitmeyi de planlıyor.
Hı hı.
Hmm.
Yani mesela İstanbul'da Edirne ciğerini yemek ile Edirne'de Edirne ciğerini yemek gerçekten çok farklıdır.
Çok farklı yaprak ciğeri.
Tabii, tabii.
Evet, gerçekten çok farklıdır. Veya işte bunun gibi Ankara'da da örnekler var. Tabii bu biraz da bütçeyle de alakalı. <laughs> Yani şimdi biz tabii buradan kalkıp Siirt'e gitmeyi çok isteriz. Hani bir Urfa'ya gidip gitmeyi orada veya bir Rize'ye gidip orada bir fasulye yemeyi gerçekten çok isteriz. Tabii bunlar ama zamanla olacak şeyler. O yüzden diyorum, altını çiziyorum, yapacak çok şey var.
Evet. Peki bundan sonraki yol haritanız neler? Nerelere gezmeyi planlıyorsunuz?
Şimdi aslına bakarsanız bu 5 haftalık plan, önümüzdeki planlar dolu dedim ama
Nereleri mesela bu 5 haftalık planlardan bahsedebiliriz.
aslında şöyle biraz tabii gittiğimiz yerlerde mesela işte Edirne yöresi, işte Siirt yöresi, Maraş yöresi, Karadeniz, Trabzon, Rize yöresine ait keşiflerimiz oldu tabii. Ama tabii bu süreç devam edecek. Yine aynı yöreler ama farklı lezzetlerde araştırmalar devam edecek, keşifler devam edecek ve bunlar yine paylaşılacak. Önümüzdeki günlerde yine işte <clears throat> Mardin, Maraş, işte Antakya yörelerine yine keşiflerimiz olacak.
Peki senin damağını en çok etkileyen lezzet şu ana kadar nedir? Ya da sana çok ilginç gelen size?
Nacizane soruyorsanız, yani şahsım adına soruyorsanız, evet ben en çok Hatay sofrasını beğendim.
Tamam, bireysel, evet sana sorayım.
Gerçekten hem servis edilişi hem dolgunluğu hem de yani bize o noktada servis edilen yemekler gerçekten hani önce insanın gözü <laughs> doyar derler ya.
Meşhurdur zaten Hatay.
Yani gerçekten hani o noktada gözüm doydu.
Ama aslında her damak özneldir ve her damağın tercih ettiği lezzetler var.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Kimi insanın ağzına koymadığı şeyler var. Yani ben bu sebzeyi, işte bu tarz eti bir vejetaryen asla asla et yemez.
Haklısınız. Haklısınız. Hı hı. Haklısınız.
Şimdi sana dönüp baktığımız zaman ya da grubuna dönüp baktığımız zaman bu grup içinde herhangi bir yemek ayıran kişi var mı yoksa tamamen her şeyi yiyenlerden bir grup mu kurdunuz?
Hı hı. Zaten
Damak ayırmıyorum, tat ayırmıyorum diye.
anladım. <laughs> Zaten öyle bir ayıran bir oluyorsa zaten bir bahaneyle gelmiyor o hafta. Ha, işim var falan diye. Tabii onu bilmiyorum yani. Ben açıkçası hani o bilinmiyor. Tabii ben bunu yemem o yüzden gelmiyorum demekten ziyade bu hafta sonu bir toplantım var o yüzden <laughs> gelemeyeceğim gibi şeklinde böyle söyleniyor
<laughs> Güzelmiş. <laughs> O da güzelmiş.
Hay Allah yarabbim.
yani, evet.
Peki şimdi siz aynı zamanda hani yiyorsunuz ama aynı zamanda buraları, bu mekanları, bu lezzetleri fotoğraflıyorsunuz, belgeliyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Bunları ileride bir kitap haline dönüştürmeyi planlıyor musunuz? Böyle bir planınız var mı?
Var. Yani işin Türkçesi var.
Evet.
Yani çünkü şimdi internet kullanma oranı ile bir kitap okuma oranı arasında çok ciddi fark var. Bir de hitap ettiğiniz bir topluluk var. Yani bunları, yani bu her keşfimizi gerçekten özenle ve özveriyle yaptığımızdan dolayı bunu tamam şu an internette paylaşıyoruz ama dediğiniz gibi bir kitap haline dönüştürmek şu an birinci öncelikli planımız.
Tabii tat uçar yazı kalır mıydı o söz? Söz uçar mıydı yoksa?
Söz uç.
Ama öyle de derlene
Biz de tatlı.
Tat uçar yazı kalır diyeyim ben.
<laughs> Evet.
dönüştürülebilir. Evet.
Bu Hakan versiyonu olsun aynı sözün.
Bu Hakan versiyonu.
Evet.
<laughs>
<clears throat> Hakikaten çok keyifli bir iş yapıyorsunuz ya.
Evet.
İnsanın gruba katılası sizinle birlikte akıp damak mecralarına gidesi geliyor.
Evet. Aslında Hakan Bey, yani biz şöyle bir insanın 3 öğün yapmış olduğu şeyi eğlenceli hale getirdik. Hani düşünsenize mesela bir lokantaya gidiyorsunuz, bir yemek yiyorsunuz. Hani işiniz vardır. Hemen alelacele yiyip Kalkıyorsunuzdur.
Tabii.
Hiç yani ne yedim, tamam belki işte patlıcanı seviyorsunuzdur, bir patlıcan bir türlü istiyorsunuzdur. Ama burada yani bu süreçte gerçekten biz 3 saat yemekleri ayırıyoruz, mekana ayırıyoruz, insanlara ayırıyoruz. Çünkü orada çalışanlar genelde o yöreye ait insanlar oluyor. Her biriyle sohbet ediyoruz. Hikayelerini dinliyoruz. Yani bu gerçekten hem özveri hem emek isteyen, ayrıca keyif alınan bir şey. Çünkü dönüp arkanıza baktığınız zaman bir de o logoyla onu etiketlediğinizde hani arkada güzel bir intiba bıraktıysanız eğer bunun keyfi yok.
Tabii. Peki lokantasını açmak istemeyen de oluyor mu?
Şu an hiç öyle bir şeyle karşılaşmadık. Yani lokanta derken
Yani şöyle hani rahatsız olan var mı? Ya ben çok tanınmak istemiyorum zaten.
Ben bu ziyareti istemiyorum.
Ben tanınıyorum yeterince burada yöre halkı tarafından.
evet.
Daha fazla tanınmak istemiyorum. Olabilir.
Bu zaman
Evet.
Eleştirilmek istemeyebilir belki.
Belki de evet eleştirilmek istemeyebilir.
haklısınız. Haklı, tabii. Şu ana kadar hiç öyle bir geri bildirim almadık ama ona göre de herhalde aksiyon düşünürüz tabii.
Şimdi şöyle bir şey var. Hani mutfak deyince tabii hemen akla aslında Anadolu mutfağı çok zengin ama uluslararası arenada Fransız mutfağı geliyor mesela.
Evet.
Çünkü Fransızların hakikaten yemekleri de çok eleştirel bir bakış açısı da var orada.
Hı hı.
Mesela orada bir yemek söylüyorsunuz. Eğer beğenmediyseniz onu 4 kez 5 kez bile geri gönderebiliyorsunuz. Ama Türkiye'de böyle bir şey yok.
Evet.
Hani ayıptır diye yemek zorunda kalıyorsun.
Evet.
Yedikten sonra ay güzel değilmiş diyorsun ama göndermiyorsun, değil mi? Böyle bir şey de var.
Tabii tabii var. Biz zaten buna benzer durumlar yaşadığımız zaman zaten ona göre de söylüyoruz yani. Hemen o an söylemek gerekiyor.
Evet.
Nihayetinde onlar da ona göre hemen aksiyonlarını alıyorlar. Hemen planlamalarını yapıyorlar. Yani evet yanlış oldu, işte özür dileriz. İşte veya tuzunu fazla katmışız. Bu konuda hemen güncelleyelim, yeni yemeğe verelim, servis edelim şeklinde. Bir de şimdi dediniz ya uluslararası platformda Fransız mutfağı.
Evet.
Gerçekten Fransız mutfağı da dolu ama bir Anadolu mutfağı kadar benim düşünceme göre, yani bize göre gerçekten o kadar zengin değil. Belki
Yelpaze o kadar zengin, geniş görünmüyor değil mi?
Evet.
görünmüyor.
Çok geniş bir yelpaze
Görünmüyor.
Evet.
görünmüyor.
Evet.
Tamam, çok lezzet var ama geniş bir perspektifte yok gibi.
Haklısınız. Yani ama kaldı ki bir Avrupa'ya gidildiği zaman bir Türk mutfağını sorulduğunda insanların aklına gelen hemen efendim dönerdir ya da işte kebaptır.
Kebaptır. Hı hı.
Biraz da bunu da kırmak adına belki de.
Peki dönerde kebapta kalalım.